Yeni bir günden yeni bir videoyla herkese tekrardan merhabalar. Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle basit bir poğaça hazırlayacağız. Mayasız bir poğaça olacak ve kıyır kıyır çok lezzetli bol otlu bir poğaça yapacağız. İçerisinde dereotundan maydanoza, peynire kadar birçok malzeme bulunan harika bir poğaça oluyor. Mutlaka evlerinizde denemenizi tavsiye ederim. Özellikle beş çaylarına çok yakışacak bir tariftir. Buyurun hemen yapılışına geçelim. Öncelikle yoğurma kabıma 1 adet yumurtamın akını, 125 gram tereyağımı, yani yarım paket tereyağı ekledim. Yarım bardak sıvı yağ, 1 bardak yoğurt, Tereyağımı oda ısısında kullandım ve 3,5 su bardak unumu ilave ettim. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuz ve bir pakette kabartma tozumu ilave ediyorum. Bir tutam kıyılmış dereotu, bir tutam maydanoz ve bir tutam da Alman maydanozu kullandım. Siz bulamazsanız kullanmayabilirsiniz. Ben burada çeşitliliği arttırdım. Ve bir çay kaşığı da mahlep kullandım. Kullanmanız mecbur değildir. Şart değil. Evinizde varsa bir çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Güzel bir koku yayıyor etrafa. Şöyle elimle hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Bakın gayet güzel. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettim arkadaşlar. Şimdi içerisine şöyle 2 avuç, 2-3 avuç kadar ufalanmış beyaz peynirimi de ilave ettim ve peynirleri çok ezmeden yavaş bir şekilde yoğurma işlemime devam ediyorum. Peynirleri çok ezmemeye özen gösterin ve çok aşırı yağlı bir peynir kullanmayın. Kullandığınız takdirde poğaça pişerken peynir içerisinde eriyip gidecektir. O yüzden çok yağlı bir peynir kullanmanızı tavsiye etmem. Hamurumun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde hazırladık poğaçayı. Şimdi hemen yuvarlayıp tepsime diziyorum. Şekil veriyorum. Ben bu şekilde yuvarlak bir form verdim. Siz dilerseniz başka formlarda verebilirsiniz. Şöyle çabuk çabuk hemen yuvarlak avuç içi büyüklüğünde bezeler elde ederek fırın tepsinin üzerine yerleştiriyorum.
İçerisine daha farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Yani malzemeyi fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. Kırmızı kapya biber de koyabilirsiniz içine küçük küçük doğradığınız. Bu da çok yakışacaktır. Taze soğan kullanılabilir. Taze soğan da çok yakışacaktır ama elimde olmadığı için ben dereotu ve maydanoz kullandım. Yumurta akımı içerisine ilave etmişti ve kalan yumurta sarımı da bir miktar şöyle karıştırdıktan sonra poğaça hamurlarımın üzerine sürüyorum. Üzerlerine bir miktar çörek otu serptim. Siz dilerseniz serpmeyebilirsiniz. Hem görüntü hem de lezzet açısından yakıştığını düşünüyorum çörek otunun. Isıttığım 200 dereceli alt üst ayar fansız fırınımda yaklaşık 20-25 dakika üzerleri kızarana kadar fırınıma gönderiyorum. Şu an fırından çıkarttım. Poğaçalarım gayet güzel kızarmışlar ve gayet güzel görünüyorlar. Kokuları mis gibi zaten içerisine mahlep eklediğim için mahlep de biliyorsunuz pastanelerde çok kullanılan bir üründür. Mahlep elinizde varsa bir çay kaşığı hamurunuzun içerisine ilave edebilirsiniz. Şimdi hemen en sevdiğim kısma, doku kısmına geçelim. Gayet yumuşak. Çaylarınızın, 5 çaylarınızın yanına yakışabilecek gayet güzel bir tariftir ve kolay bir tariftir. Evde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz kolay bir poğaçadır. Gayet güzel görünüyor. İçi de çok güzel bir şekilde pişmiş görüyorsunuz. Size kameraya iyice yaklaştırdım ki daha net bir şekilde görebilirsiniz. İçerisinde peynirler de bakın hiçbir şekilde erimemiş. Çünkü çok yağlı bir peynir kullanmadım içerisine. Yumuşacık, puf puf, mayasız, hızlı bir şekilde yapılacak güzel bir poğaçadır. Mutlaka sizler de evlerinizde deneyin. Bugün de geldik bir videonun sonuna. Arkadaşlar umarım videomu, tarifimi beğenmişsinizdir. Benden daha yeni, daha farklı videolar gelmesini isterseniz öncelikle kanalıma abone olmayı, tariflerimi beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlamayı, özellikle yeni gelecek videolarımdan haberdar olabilmek için yukarıdaki bildirim ziline tıklamayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.